MasterChef'te bu haftanın mavi takım kaptanlığını bakın hangi isim kazandı. Yaşanan komik anlar. Aslı bakın sevgilisine nasıl evlenme teklifi etti. Nisa'nın sır gibi sakladığı o eski yarışmacı sevgilisi kim? MasterChef bu sezonda ilk kez bir kişi eksildi. Bir takım on, diğer takım dokuz kişi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık iyice her şey pamuk ipliğine bağlı. Çünkü önceden sürekli olarak giden bir yarışmacının yerine hep yenileri geldi. Ve bu ana kadroya ilk giren yarışmacılar için de gayet iyi bir avantajdı. Çünkü yedeklerden gelenleri hep düzenli olarak gönderdiler. Bilal, Hilal, bu haftada Deniz ve geçtiğimiz haftalarda da sürekli olarak gelen yedekler gittiği için bu yüzden diğer açıkçası ana kadrodaki yarışmacılar da rahattı. Ve sürekli olarak iki takım da eşit olduğu için mavi takım kaptanlığının o denli de büyük önemi yoktu. Fakat artık her şey değişti. Mutfakta bir kişi çok önemli. Çünkü böyle durumlarda şefler bir hafta bir kişi eksik yarışan takımlar olduğu için onlara çok elementli ve zor bir yemek veriliyor. Ve bu yüzden eksik olan takım bu haftalarda aşırı derecede zorlanıyor. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın mavi ve kırmızı takım kaptanlarını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.